Çin sarayına karşı büyük bir mücadele başlatan Kürşad ve Kırk Çerisi gerçekten bir efsane mi ya da yaşanmış kişiler miydi? Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtların Ölümü kitabında Kürşad diye karşımıza çıkan kişi, Doğu Göktürk Devleti'nin yıkılmasından sonra Çin sarayında Orta General unvanı verilmiş olan ve Çin kaynaklarında Che Shi Shuai ismiyle bilinen kişidir. Hüseyin Nihal Atsız Bozkurtların Ölümü kitabında Kürşat'tan bahsederken Kürşad kelimesini Kültigin'in külünün kür olarak türetiyor, Bilge Kağan'ın Şad unvanından Şad'la Kürşat'ı türetiyor. Gerçekten Kürşad büyük bir kahramandı. 629 yılında Göktürk Devleti, Doğu Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra binlerce Türk Çin hakimiyetine girmiş, bir kısmı esir düşmüş, bir kısmı ise Çin saraylarında görev almıştı. Peki Çin sarayında neden Türklere yer veriyordu? Tarımla uğraşan Çin'in karşısında kuzeyden gelen Türkler atı çok iyi kullanıyorlar, savaşçı bir millet, onlara göre çevikti. Bu yüzden de Kürşad yani Che Shi Shuai'da Çin sarayında orta dereceli general olarak görev yapıyordu. Doğu Göktürk Devleti'nin son hakanından olan İl Kağan'ın oğlu Hülahu da Çin sınırları içerisinde yaşıyor ve işte Kürşad yani Che Shi Shuai'ın önderliğinde başlatılan bir mücadelede 39 ve Kürşad yani Che Shi Shuai'la birlikte Çin sarayını basacaklar, Çin prensini kaçıracaklardı. Aslında plan şöyleydi ve yeniden Göktürk Devleti kurulacaktı. Hülahu önderliğinde bağımsız bir Göktürk Devleti daha ortaya çıkacaktı. Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti Göktürk Devleti'ydi. Kürşad yani Che Shi Shuai her akşam sarayından Çin prensi kasabaları, bölgesini, şehri geziyor. Her akşam sarayından çıkıyordu. Fakat Che Shi Shuai Çin plan yaptıkları gece Çin prensinin saraydan çıkmadığını görür. Çünkü o gece büyük bir fırtına vardır. 40 kişi sarayı basarlar ve çok da başarılı olurlar. 3 engeli geçerler fakat saray muhafızları ile öyle büyük bir mücadele başlar ki kendileri Vey Irmağı'na doğru çekilirler. Vey Irmağı'nı aşıp kuzeye Ötüken'e, bugünkü Moğolistan topraklarına geçmeyi başaracaklardı. Ama fırtınadan dolayı Vey Irmağı'nın sularının çok kabarması ve artması orada bu 39 kişinin ölümüne sebebiyet verecektir. Sadece Doğu Göktürk Devleti hükümdarı son hakanlarından olan İlhan'ın oğlu Hülahu Han Kurtulacak, onu da sürgüne gönderilecektir. Tarihteki işte Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtların Ölümü kitabında yer alan Kürşad, yani C. Ş. Şuay. Gerçekten büyük bir kahraman ve Çin sarayını basan Kırk Çerisiyle birlikte önemli bir Türk komutanıdır diyoruz. Tarihle kalın, sevgiyle kalın.